Değerli takipçilerimiz, bugünkü test aracımız Clio Sembol. Kaptan şoförümüz yine Necdet Bey.
Saygılar hocam.
Teşekkür ederim. Şu anda Clio Sembol aracımızı test ediyoruz. Clio Sembol aracımız 2003 model. 246 binde 1.5 DCI dizel. Bir parçada değişeni var. Bir parçada da lokal boyası var. Onun haricinde boyası da yok. Aracımız klimalı. Aracımız genel itibariyle göğsünde çatlağı yok. Vites geçişleri güzel. Direksiyonu yumuşak. Koltuk kılıfları temiz. Aracımız 2003 model. Aracımızı test ediyoruz şu anda.
Bir tane hava yastığı var.
Bir tane airbag var. Evet, bir